Minecraft oynuyoruz. Şimdi Thor olacağız. Evet, burada başladık oyuna. Güzel bir yer. Veya da bulutlara yakın, niye bu kadar yüksek? Gün hemen batıyor nedense, anlamadım ki. Neyse, şurada bir sandık var galiba. Hop. Gidelim. Muhteşem parkur yeteneklerimizi alalım. Geldik buraya. Açıyorum. 3, 2, 1. Oo, tüm Thor eşyaları burada. Şimdi bunları alabilmek için önce Thor olmamız gerek. Olduk şu an. Gördüğünüz gibi. Alıyoruz hepsini. Bakın, ben size bunları tanıtmak istiyorum. Burada böyle güçlü bir... Uy, bayağı uçurdu oradaki şey, neyse artık. Neyse, onu boşverin. Burada bir yıldırım var. Tavşanmış ayrıca. Burada Stormbreaker var. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Fırtına kesici olarak bilenler de vardır belki. Bunu böyle fırlatıyoruz. Buna böyle elektrik veriyoruz. Bununla yıldırımı yönlendiriyoruz. Ama kendimize tek oluyor galiba. Yok, başka bir şey. Bu arkadaşlar galiba astral seyahat gibi bir şey. Biraz karmaşık bir şey. Bunu başaralım. Bunu bir de böyle saat kabasını tutarak sallıyoruz ve oo. Şimdi bununla uçmayı göstereceğim. Tüm kahramanlarda var neredeyse. Başka kahramanlarda da var. Onlar da başka videoların konusu. Bu videomuzda Thor oluyoruz. Bakın. Koşarken zıplıyoruz. Ay, olmadı. Önce koşuyoruz, sonra zıplıyorum. Uçuyorum. Şu an uçuyoruz. Biraz kasabilir. Normal. Ne yapalım bari? Biraz gezelim. Valla biz de tüm videolarda geziyoruz. Aklıma bir fikir geldi. Aşağı inelim. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Bir komutumuz var. Göstereyim size.
Böyle yazarsanız bu arada bu en yakındaki yapıyı gösteriyor. Ben burada köyü aratacağım. Nasıl başka şehirde aratabilirsiniz. Aratalım. Aa, kendi kendine öldü. Gelmedi. Neyse, çok da önemli değildi. Cidden mükemmel olacak. Videoyu dikkatle izleyin. Burada çam ormanı var. Ya Benten burada, Benten olmamış mıydı? Sanki. Benten de var bu arada modda. Modun linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan indirip oynayabilirsiniz siz de. Sürümü de yazacağım açıklamaya. Aha. Yağmacılar. Ama bu kule gerçekten hayatımda gördüğüm en büyük yağmacı kulesi. Ben böyle seedlere rastlamıyordum normalde ama ilk defa oluyor. Bazen böyle bug'lı seedler oluyor. Ha. Bunun uçma kontrolü de bir garip. Yağmacıları birbirine düşürdüm. Ben bir şuradan gitsem çok iyi olur. Hop. Allah. Sen de burada geber. Allah. Stone Breaker gitti. Gelsene lan buraya. Burası alev alacak. Hatta aldı bile. Aa, bizim buradan kaçmamız lazım. Sandığa bakalım. Patates olur, yenir. Ama gebeş. Allah belanı seni. Lan ölüyorsun. Ölüyorsun. Bir dur bir adam. Tamam, ben burayı yağmaladım. Alt katları gerçekten merak ediyorum. Yanmadan giderim. Ben siz de merak ediyorsunuz. Çünkü uzun oluşmuş. Acaba en altı oluşmadı. Yani içi boş. Evet, sanırım öyle. Evet, bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Bunların hepsini öldürmek, yıldırımla. Evet. Evet. Alt kat.
Sanırım şöyle bir şey var. Burası komple kazdırılmış. O yüzden burayı kazmamıza gerek yok. Burası da bayağı garip ya. Ha, dur ok kalsın. Biz bir tane arbalet çalmıştık orada. Yürü git. Git. Kır. Çürük et de var. Ama Thor yıldırım tanrısı. Tanrılar çürük et yemez. Oha o neydi? Attım gitti. Okunu da aldım. Kaç okum var? 4. İdare eder. Çürük etlerden uzaklaşalım da. Bu arada bu modda olmamı istediğiniz süper kahramanlar varsa yazabilirsiniz yorumlara. Olurum. Bu seride. Yani süper kahramanın birçoğu var. Çok az var süper kahraman olmayan. Mesela Groot falan yok. O galaksinin koruyucuları yok. Bazıları var. Bucky de yok mesela. Bu arada şu an bazılarınız süper kahramanlar biliyorsa araştırabilirsiniz. Yani Bucky falan onlar da süper kahraman. Groot. Gerçekten mükemmel ilerliyoruz şu an. Acaba oyunu bitirebilir miyiz bu serimizde? Yani pek sanmıyorum ama. Lan başlatma. Enderman. Öl lan. Enderman falan dinlemem ha. Nerede söndür? Yanıyor bura. Lan sen de öl git ya. Oha oraya fırlattım.
Hala da geliyor ha. Vallahi yürek yemiş kahvaltıda. Dur şu Creeper'ı oynatabilecek miyim yerinde? Yok, o çok uzak. Aa, oynattım. Direkt öldürdüm hatta. Örümcek adam mı lan o? Bakalım şöyle. Bunu alalım. Oğlum Stormbreaker balta değil mi? Bununla niye kazamayayım ben? Hayır, bilmiyorum. Zombi zombi zombi. Thor olmuşum, hala zombiden korkuyorum. Lan geber sen de. Geber. Aa, ok düştü. Köpekle evcilleştirebiliriz. Ev yaparız belki sonuçta. Değil mi? Ben direkt başlangıçta Nether'a gitmek istiyorum. Falan. Hiç vakit kaybetmeden. Bence Thor olarak Nether'ı kolaylıkla geçebiliriz. Daha önce hiç modlu veya modsuz oyunu bitirmeyi başaramamıştım. Az zümrüt çıktı bu arada orada. İnşallah başarırız şimdi. Yani pek düşünmüyorum ama bir ihtimal. O nasıl bir zümrüt? Neyse biz portalımızı yapalım diyeceğim de bununla nasıl portal yapılır? Akıl var, mantık var. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam portal şu şekilde yapılıyor. Ben şuraya gidelim. Önce burayı bir ayarlayalım. Tamam. Uy, fena koydum. Nerede bakın. Şükür.
Şimdi ne yapıyoruz? Sanırım buradan su akıtacağım. Şimdi bunu portala mı çeviriyoruz? Galiba öyle bir şey. Emin değilim. Ben de çok bilgili değilim bu konularda ama. Bakalım belki olur. Nasıl su aldım? Bu arada şanslıyız o demirleri bulduğumuz için. Aa, burada tek bir tane mi lav var? Ciddi misin? Boşuna heveslendik. Neyse onu da yanımıza alalım bence. Acaba sınırsız lav kaynağı da oluyor mudur ya? Çünkü sınırsız su kaynağı var. Neyse burası da böyle kalsın. Anısı kalsın. Maden yok mu güzel bir maden? Uzun süredir bir maden yapmıyorum. Uy, yağmacı karakolu yok olmuş. Thor'un gücü. Allah. Thor'un gücü dedik ölüyorduk. Bu arada bir sürü canımız var. Bakayım. 39 kalp ne? Oha, ölmeyiz ki biz. Gerçi abartmayalım, ölebiliyoruz. Yani bizi Warden zor öldürür. Warden yoksun olur. Gidelim hemen. Hızlı bir şekilde. X-ray gibi çanklar yüklenmeden gidiyoruz. Ve bu sayede yerin altını göremiyorum. Aa, bakın mesela şurada bir su var. Tam orada gördüm. Allah, çanklar yükleniyor. Hızlı olalım. Tamam. Tam şurada da. Orayı ben nasıl bulacağım? Pekala. Bir taktiğe ihtiyacımız var. Bunu aldım. Bize çalışma masası gerek. Nerede? Burada. Bunu da böyle koydum. Bunu böyle yapalım. Tamam.
Aklımda mükemmel bir fikir var. Yakında bir sürü demirimiz olur. Demir olmasa bile portalımız olacak. Tamamdır. Bu arada biz niye bu kadar az taş kırdık ya? Bize bayağı taş gerekti. İki tane kırdım dedim, tamamdır. Kırdıklarımın yarısından fazla zaten topraktı. Neyin toprak? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Eğer bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız alttan like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.